Üzerine evlendirene cennetlik vaat etmiş. İki kız çocuğu olan baba gelmiş, ya Resulallah, benim iki kız çocuğum var, ben cennetlik değil miyim demiş. Ona da cevap vermiş Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed, sen de cennetliksin buyurmuş.
İki mi?
Ve bir kız çocuğu olan baba gelmiş, ya Resulallah, benim bir kız çocuğum var, ben cennetin neresindeyim deyince sen de cennetliksin buyurmuş. Ve nihayet hayırlı evlat anayı babayı dünyada saadete ve selamete çıkardığı gibi cennete de idhal ediyor. Özet olarak şu halde anne babanın yüreğinde, anne babanın evinde, köyünde ve sevgisinde evlattan önce kız evladı yer almalı, ona öncelik anne baba hak tanımalı azizler. Burada bunu duymaktan sizlere sevinç duyuyorum. Cümlenizden Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.